Benim hepinize selam. Ben Adora Yağmur, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber filme ya da diziye uyarlanan kitaplar hakkında konuşacağız. Bir videoya sığar mı emin değilim çünkü çok fazla kitap var. Genel olarak klasikleri almayacağım. Yani birazcık daha popüler olan, popüler kültürle son zamanlarda hayatımıza girmiş olan kitaplardan bahsedeceğim ve son zamanlarda uyarlananlardan bahsetmeye çalışacağım. Ama daha önce uyarlananlardan da bahsedebilirim. Özellikle izlediysem ve sevdiysem onları da videoya alabilirim. Ayrıca tabii ki de filme mi uyarlandı, diziye mi uyarlandı, ben izledim mi, sevdim mi, kitapları sevdim mi? Bunların hepsinden de video boyunca bahsedeceğim. Ancak videoya geçmeden önce eğer beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Çünkü imza duyuruları olsun, yeni kitaplar olsun, benim kitaplarımla ilgili bilgiler olsun, her şeyi oradan paylaşıyorum. Dolayısıyla oradan bir takip alırsam gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi dediğim gibi klasikleri almayacağım. Muhtemelen çok çok bilinenleri de almam ama yine de bahsetmek istediklerim olursa söylerim sizlere. Çünkü bayağı bir kitap var <laughs> dediğim gibi. Şimdi tabii ki de ben böyle bir videoya Açlık Oyunları'yla başlamak istiyorum. Çünkü bence Açlık Oyunları bir kitap adaptasyonu açısından mükemmel bir örnek. Çünkü yani tamam kitaplar filmlere, dizilere uyarlanıyor ama çoğu zaman o atmosferi yakalayamıyor. Ama Açlık Oyunları bence en başarılı uyarlamalardan birisi. Ya en başarılı uyarlamalar denince benim aklıma zaten direkt olarak bir Açlık Oyunları, bir de Harry Potter serisi geliyor. Bunlar çok iyi uyarlamalar çünkü bir de Game of Thrones tabii ki. Game of Thrones da kitaptan uyarlama. Bu üçü geliyor. Ama biz sırayla gideceğiz. Açlık Oyunları'ndan bahsedeceğiz. Açlık Oyunları'nın kitapları, üç kitaplık bir seri, ayrıca ek kitapları var. Filmleri de dört tane filmi var. Daha devamı geliyor. Yani mesela ek kitabının da filmi çıktı. Daha sonrası çıkacak bir filmi de var. Bir kitabı da var. Bu şekilde bu evren devam ediyor sürekli. Ben önerir miyim? Kesinlikle öneririm. Hem izlemenizi hem de okumanızı öneririm. Bir diğer kitabımız Gillian Flynn'den Kayıp Kız. Ben bunu son zamanlarda okudum. Gerçekten aşırı sürükleyici bir kitaptı. Karakterlerin farklı psikolojik yönlerini ele alan ve bence bunları bayağı iyi işleyen bir kitaptı. Filmini de izledim. Filmi de güzeldi. Ben hem okumanızı hem de izlemenizi öneririm. Bir kitap ve bir film zaten. Sonrasında Harry Potter var. Ben Harry Potter'dan hiç bahsetmiyorum bile yani. Çok da okumuşsunuzdur ve izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Çünkü çoğumuz zaten Harry Potter serisiyle büyüdük. Ama eğer bu videoyu izliyorsanız ve Harry Potter izlemediyseniz ve okumadıysanız önce kitapları okumanızı, sonra da filmleri izlemenizi kesinlikle öneririm. Sonrasında Outlander serisi var. Outlander serisi Türkçe'ye yabancı ismiyle çevrildi. Diana Gabaldon yazarı. Epsilon yayınlarından çıkan bir seri ve bayağı fazla kitabı var. Bu bir diziye uyarlandı. Outlander ismiyle yine ve bence yine başarılı bir adaptasyondu ama üçüncü sezondan sonrası beni çok fazla sarmadı ve izlemedim. Şu anda dört ya da beş sezon olması lazım. Daha devamı gelecek mi bilmiyorum. Ama dediğim gibi ben ilgimi üçüncü sezondan sonrasında bıraktım. Kaybettim. Ondan sonrası bende yok. Kitaplardan da ilk üç kitabı okumuştum. Önerir miyim? Ben hem kitapları hem de diziyi öneririm. Çünkü beğenmezseniz de zaten benim yaptığım gibi birazcık izleyip daha sonrasında bırakabilirsiniz.
Birazcık tarihi kurgu ve az fantastik şeklinde. Bir diğer uyarlamamız tabii ki de Percy Jackson serisi. Percy Jackson serisi hem filme hem de diziye uyarlandı arkadaşlar. Filmde de bazı eksiklikler var, dizide de bazı eksiklikler var. Ama tabii ki de bir Açlık Oyunları kadar birebir karşılamıyor hiçbir şey hiçbir şeyi. Ama yine de idare eder bence. Her zamanki gibi önce kitapları okumanızı, sonra filmleri izlemenizi, sonra diziyi izlemenizi öneriyorum. Çünkü filmler daha önce yapıldı, dizi daha yeni çıkıyor. Hatta ikinci sezonu daha çıkmadı bile ama çıkacak. Bu yüzden bu sırayla giderseniz daha sağlıklı olur sizin için diye düşünüyorum. Sonrasında tabii ki de Yüzüklerin Efendisi var. Bunun hakkında hiç konuşmuyorum bile. Yine Harry Potter gibi tabii ki de biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Aynı zamanda Hobbit de zaten Yüzüklerin Efendisi'nin yan kitabı gibi bir şey. Filmleri de var. Ardından The Perks of Being a Wallflower diye bir tane film var. Aynı zamanda bunun kitabı var. Kitabı Türkçe'ye Saksı Olmanın Faydaları diye çevrildi sanırım. Tam emin değilim. Ben bu kitap çıktığında İngilizce olarak alıp okumuştum. Türkçe baskısına sahip değildim. Ama böyle çevrilmiş olması lazım. İlk çıktığında çok popüler oldu hem kitap hem de film ama sonrasında o enerjisi birazcık söndü. Türkiye'de çok fazla reklamı yapılmadı zaten. Ama bir gençlik kurgusu ve tek kitaplık gençlik kurgusu seviyorsanız, birazcık da karakterlerin böyle depresif ve içsel düşünceleri olsun diyorsanız hem kitabını okuyabilirsiniz hem de filmi izleyebilirsiniz. Filmde de zaten birazcık ünlü isimler oynuyor. Bu yüzden zevk alırsınız diye düşünüyorum. Önerir miyim? Bunu da öneririm ya. Yani tüm video boyunca ben bunu her seferinde tekrar etmeyeyim. Tüm video boyunca benim tüm önerim, tek önerim arkadaşlar, önce kitapları okumak, sonra filmleri ya da diziyi izlemek şeklinde olacak bu arada. Her zaman, bakın her zaman önce kitapların okunması taraftarıyım. O yüzden bunu ben her seferinde tekrar etmeyeyim. Şimdiden söylemiş olayım. Uyarımı yapayım. Daha sonrasında söylemeyeceğim çünkü. Bir diğer kitabımız tabii ki de Aynı Yıldızın Altında. Aynı Yıldızın Altında'nın kitabını da filmini de ben gerçekten çok sevmiştim. İyi bir adaptasyon olduğunu düşünüyorum. John Green'in kitapları benim lise dönemimde benim gerçekten çok böyle tutunduğum bir dal olmuştu. Çok sevmiştim onun kitaplarını. Aynı Yıldızın Altında da yani ağladığım ilk kitaplardan birisidir muhtemelen. Tek kitap, romantik bir kitap, yaş sınırı yok. Rahatlıkla okuyabilirsiniz. Sonra da filmi izleyebilirsiniz. İkisini de öneririm. Sonrasında Gayle Forman'dan Eğer Yaşarsam diye bir tane kitap var. Yine Türkiye'de çok popüler olmadı ama yurt dışında hem popüler oldu hem de filmi çekildi. Filmindeki baş karakter yani Chloe Grace Moretz, o zamanlar sevdiğim bir oyuncu olduğu için ben filmi izlemiştim. Yoksa normalde çok bir ilgim yoktu. Kitabı çok fazla sevemedim. Filmi de ortalama buldum açıkçası. Uyarlama olarak evet tamam güzeldi ama hani kitap zaten çok fazla bana hitap etmediği için filme de o kadar fazla bağlanamadım. Ama yine de tek kitaplık bir böyle drama olsun, birazcık üzüleyim, birazcık da romantizm olsun diyorsanız bir bakabilirsiniz. Ama aşırı aşırı önerdiğim bir film ya da kitap değil. Sonrasında başka bir distopya uyarlaması James Dashner'dan Labirent serisi arkadaşlar. Yine bence gerçekten iyi olan uyarlamalardan bir tanesiydi. Labirent serisinin kitapları da çok güzel. Kitapları aşırı sürüklüyor hatta bayağı böyle Reading Slump'tan falan çok rahat çıkarır. Ana seri üç kitap artı olarak iki tane ek kitabı var serinin. Hatta galiba üçüncü de geldi yakın zamanda. Filmleri de üç ya da dört filmdi diye hatırlıyorum. Hatta filmleri ben çok yakın zamanda tekrardan bir şöyle üstünkörü izledim. Çünkü birazcık özlediğimi fark ettim. Şöyle bir bakayım. O atmosferin içine tekrar gireyim istedim. Kitapları da aslında tekrar okumayı çok isterim ama şu anda tekrar okumaktan ziyade yeni <laughs> kitapları birazcık okumaya çalışıyorum. Ama her türlü Kitapları da öneririm. Özellikle ilk üç kitabı. Aynı zamanda filmleri de izlemenizi öneririm. Seveceğinizi düşünüyorum. İyi bir adaptasyon olduğunu düşünüyorum. Ardından Ransom Riggs'ten bir tane serimiz var. Miss Peregrine's Home for Peculiar Children. Yani Miss Peregrine'in Tuhaf Çocukları mıydı? Aynen. Miss Peregrine'in Tuhaf Çocukları olarak çevrilmiş. Bu bir seri. altı kitaptan oluşuyor. Ben sadece iki kitabını okudum. Seriye devam etmeyi istiyorum. Film uyarlaması bence güzeldi. Hatta böyle kitapta bulamadığım atmosferi filmde bulduğumu söyleyebilirim. Çünkü kitapta daha karanlık bir hikaye hayal etmişken film buna birazcık daha canlılık katmıştı. Aynı zamanda kadro da çok iyiydi. Filmlerin devamı yok bu arada. Sadece bir tane film var ama kitapları da okumanızı, filmi de izlemenizi öneririm. Ardından Paula Hawkins'ten The Girl on the Train, yani Trendeki Kız. Ben bunun kitabını okudum ama kitabını sevmedim. Bana çok sıkıcı geldi. O yüzden filmine hiç bakmadım. Hiç izleme şansı vermedim. Belki izlesem severdim ama öyle bir fırsatım olmadı şu ana kadar. Yine de bu videoyu koymak istedim. Belki siz okumak ya da izlemek istersiniz. Ya da belki kitap uyarlamasından ya da belki film uyarlamasından haberiniz yoktur diye. Sonrasında Cassandra Clare'dan Ölümcül Oyuncaklar serisi var. İlk kitap Kemikler Şehri. Yine benim lise dönemimdeyken çok sevdiğim bir fantastik kitaptı. Normal dönemimizde geçiyor ama fantastik bir tarafı var. Böyle iblisler var, iblis avcıları falan var. Baya güzel kurguydu bu arada. Ben o zamanlar çok seviyordum. Filmi de var. Bir tane filmi var. Aynı zamanda bir dizisi var. Ama ben dizisini başarılı bulmadım. Ben filmi başarılı buldum. Filmi sevdim. Şahsen film taraftarcısıyım. Eğer bir bakmak isterseniz yine her zamanki gibi önce film. Çünkü kronolojik olarak önce film çıktı. Sonrasında diziye bakmanızı öneririm. Ama dediğim gibi film daha iyiydi bence. Gerçekten Ölümcül Oyuncaklar serisini okuyup seven birisi de bence diziyi değil filmi sever bu arada. Sonrasında Casey McQuiston'dan Red White Royal Blue var. Türkçe'de Ephesus yayınlarından çıktı. Yine aynı isimle çıktı bu arada. Çevirmediler ismini. Bence kitap çok güzeldi. Filmi de çok güzel bir uyarlamaydı. Tek kitap, tek film. Devamları yok. Ama bu yazar başka kitap çıkarsa ben direkt olarak alır okurum. Sanırım şu anda Ephesus'ta kitabın baskısı devam etmiyor. Baskı sorunu var diye biliyorum. Bu yüzden İngilizce olarak alıp okumayı tercih edebilirsiniz. Benim kitaplarımda sanırım İngilizce baskısı var şu anda ya da İngilizce baskısı mı var ya? Sanırım İngilizce baskısı vardı ama ben onu sattım. Böyle olması lazım. Önerir miyim? Evet öneririm bu arada. Tatlı bir romantik komedi tarzında bir kitap. O yüzden hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Sonrasında çok tatlı bir kitap serimiz ve film serimiz var. Jenny Han'dan Sevdiğim Tüm Erkekleri serisi. Kitaplar üç kitap, filmler üç film. Özellikle ilk kitap ve ilk film çok güzel. Uyarlama olarak çok güzel. Kadro seçimi çok güzel. Bence filmler kitaplardaki enerjileri tamamıyla veriyor. Bu nedenle hem kitapları okumanızı hem de filmleri izlemenizi kesinlikle öneririm. Bir sonraki kitabımız Nicola Yoon'dan Everything Everything, yani Her Şey. Yine Türkiye'de asla yeterince popüler olmamış bir kitap bence ama kesinlikle olması gerekiyordu. Konusu diğer kitaplardan çok farklıydı. Ben bu yüzden sevdim. Yaş sınırı gerektirecek hiçbir şey yok bu arada. Tek kitap, tek film uyarlaması ve film uyarlamasını da ben sevdim. Kadroyu sevdim, karakterlerin yapılarını sevdim, karakter seçimlerini de sevdim. Her şeyle bence güzel bir uyarlamaydı. Kitabın baskısı var mıdır? Yani satmadığı için baskısı bitmiş olabilir bu arada. Hemen kontrol edeyim bir.
Pene yayınlarından çıkmış arkadaşlar ve şu anda baskısı var. Açıkçası ben öneririm. Bence bir şans verebilirsiniz. Yani bana birazcık güveniyorsanız eğer ki seveceğinizi düşünüyorum. Ondan sonra Leigh Bardugo'dan çok sevdiğim bir yazardır. Grisha serisinin, yani Gölge ve Kemik serisinin yine çok sevdiğim bir seridir. Bir dizi uyarlaması var ama ikinci sezondan sonra iptal oldu. Dizi uyarlamasını ben beğendim. Çok kişi beğenmedi. Özellikle olayların işlenmesinden dolayı sevmediler ama ben sevdim açıkçası. Zaten işte Açlık Oyunları, Labirent'tir, Game of Thrones'tur, Harry Potter'dır. Bu tarz uyarlamaları artık çok zor göreceğimizi kabullendim. O yüzden minimum şeye okey çekmeye başladım. Ne film uyarlamalarına ne de dizi uyarlamalarına çok büyük bir beklentiyle başlamadığım için, çok büyük bir beklentiyle izlemediğim için genelde ben memnun kalıyorum. Leigh Bardugo'nun olayında hem Gölge ve Kemik serisini hem de Kargalar Meclisi'ni harmanlayan bir senaryo yazmışlar. Yani biz Gölge ve Kemik hikayesini de okuyoruz, Kargalar Meclisi'ndeki karakterleri de bu hikayenin içerisinde okuyoruz. Aslında bunlar iki ayrı seri ama dizide birleştirilmişler. Benim bu konuda bir şikayetim yoktu. Kadro seçimini ben aşırı beğendim. Bence bayağı iyiydi. Çok memnun kaldım. İptal edilmesine de üzüldüm açıkçası. Hem okumanızı hem izlemenizi öneririm. Ardından Ned Vizzini'den It's Kind of a Funny Story. Türkçe'ye komik bir hikaye diye çevrildiği hatırlıyorum. Yine benim kitaplığımda yok çünkü kitaplığımı boşalttığım sırada sattığım kitaplardan bir tanesiydi. Sevmediğimden değil bu arada. Türkiye'de belli bir dönem popüler olup sonrasında tamamıyla havası söndü ve daha sonrasında kitabı hiçbir yerde görmedim arkadaşlar. Kitabı çok fazla hatırlamıyorum. Ben de dürüst olayım çünkü çok küçükken okudum. Ama film uyarlamasını da izlemedim. Ve film uyarlamasının çoğu kişi tarafından sevildiğini biliyorum. Böyle eskiden Tumblr'da falan alıntılarını görüyordum. Sahnelerden kesit görüyordum. O yüzden bu videoyu eklemek istedim. Kitabı okumak ya da film izlemek isterseniz diye bilginiz olsun diye. Tek kitap, tek film, devamı yok. Bir sonraki uyarlamamız David Ebershoff'tan The Danish Girl, yani Danimarkalı Kız. Türkçe'de yanılmıyorsam Pegasus yayınlarından çıktı. Ben okumadım ama Selena okudu. En yakın arkadaşım biliyorsunuzdur belki. Filmine kafayı takmıştı. Ben ne kitabı okudum ne de filmi izledim. Ama Serenay bayağı uzun bir süre boyunca hem filmiyle kafayı bozmuştu hem kitabıyla kafayı bozmuştu. İkisini de çok seviyordu. O yüzden yine bu videoya almak istedim. Tek kitap ve tek film arkadaşlar. Hatta yanılmıyorsam ana erkek karakteri oynayan oyuncu bu filmden bir Oscar kazandı. Ama emin değilim. yüzde yüz emin değilim. Böyle hatırlıyorum. Eğer ilginizi çekerse bir bakabilirsiniz. Sonrasında Patrick Ness'ten Canavarın Çağrısı. Yine benim lisede okuyup çok sevip böyle ne olur Türkçe'ye çevrilsin, ne olur Türkçe'de de okuyalım dediğim bir kitaptı. Ve sonrasında Deli Dolu Yayınları mı basmıştı? Bir saniye kontrol edeyim hemen. Arkadaşlar kaç sene önce okuduğum kitabı, iki bin on altıda basılmış bu arada. Hangi yayından çıktığını bu kadar nokta atışı söylemem hakkında. Yani ben de niye dersler girmiyor diyorum. Bunlarla doluymuş çünkü kafam. Her neyse, Deli Dolu doğru söylemişim. Kendimi tebrik ediyorum bu konuda. Deli Dolu yayınlarından çıkan bir kitabı var. Kitabını okudum, çok sevdim. Daha sonrasında böyle grafik roman gibi bir versiyonu daha çıktı bu arada. İkisinden birisini tercih edebilirsiniz. Bunun yanında bir tane film uyarlaması var. Ben film uyarlamasını da sevdim. İkisini de öneririm. Hem okuyun hem izleyin bence.
Sıradaki uyarlamamız Jennifer Niven'dan Pegasus Yayınlarından çıkan kitap Hayatın Kıyısında'nın bir film versiyonu var. Kitabı okumuştum. Orta derece sevmiştim. Sonrasında filmi izledim. Onu da orta derece sevdim. Yani zaten kitap bana aşırı derece hitap etmemişti. Çünkü ana karakterler birazcık depresif karakterlerdi. İşte gençliğin keşfi, ergenlik, birazcık depresyonda olan karakterler işlendiği için bana çok fazla iyi gelmemişti diyeyim. Ama birazcık daha böyle üzgün, birazcık daha düşünceli karakterler okumayı seviyorsanız, bu tarz kitaplardan hoşlanıyorsanız Hayatın Kıyısına bir bakabilirsiniz ya da filmine bir şans verebilirsiniz. Peki böyle bir video yaparız da Narnia serisinden bahsetmez miyiz? Tabii ki de bahsederiz arkadaşlar. Narnia serisi mükemmel bir seri, tamam mı? Kitapları zaten çocuklar için yazılmış kitaplar. Harry Potter gibi. Ama Narnia serisinin atmosferi bambaşka bir atmosfer. Hayatımda hiçbir kitapta bulamadığım bir böyle samimiyet, böyle bir sıcaklık. Yani o seriye bağım gerçekten çok başka. Ve film uyarlamaları aşırı güzel. Kadro seçimleri, yılına rağmen görüntü kalitesi, her şey çok çok iyi. Lütfen Narnia serisini hem okuyun hem de izleyin arkadaşlar. Asla pişman olmayacağınıza eminim. Özellikle fantastik severler. Bayılacaksınız ya. Yani Narnia serisi gerçekten bir lütuf, <laughs> anlatabiliyor muyum? Narnia serisine bayılıyorum. Lütfen hem okuyun hem de izleyin. Pişman olmazsınız. Bir diğer uyarlamamız arkadaşlar Gillian Flynn'den, yani Gone Girl'ün, yani Kayıp Kız'ın yazarından Kayıp Şeyler diye bir kitabımız var. Türkiye'de tutmadı diye biliyorum. Belki tutmuş olabilir ama ben çok fazla sosyal medyada ya da orada burada pek görmedim. Bunun bir H B O tarafından, H B O ne kadar kaliteli artık siz düşünün. H B O tarafından yapılan bir mini dizisi var. Ben hem kitabı okumadım hem de diziyi izlemedim. Ama belki siz bilmek istersiniz diye bu videoya almak istedim. Bunun yanında H B O demişken birazcık taht oyunlarından bahsedelim. Çünkü taht oyunları benim en sevdiğim dizilerle ilk üçe çok rahat girer. Aynı zamanda çok sevdiğim karakterler var içerisinde. Kitaplarını okudum, kitaplarını da çok severim. Bu yüzden epik fantastik severler, fantastik severler, güçlü kurgu sevenler, çok fazla karakter sevenler, karakter derinliği severler. Bunları karşılayan herkesi Game of Thrones'u okumaya ve izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Yine asla pişman olmayacağınız mükemmel bir seri. Çok seviyorum, aşırı seviyorum. Kesinlikle öneriyorum. Bir diğer uyarlamamız Walter Tevis'ten İthaki Yayınlarından çıkan Vezir Gambit'i. Bunun da bir mini dizisi var arkadaşlar. Bu sefer hem kitabı okudum hem de dizi izledim. İkisini de gayet sevdim. Satrançla ilgili bir kurgumuz var. Satrançla ilgili olduğu için kitabı birazcık yorucu bulanlar olmuştu. Aynı zamanda dizi de çok böyle hareketli, aksiyonlu bir kurgu değil aslında. Öyle bir yapım değil ama ben ikisini de sevmiştim. Durgun olmasının yanında da söyleyebileceğim bir kusur yok açıkçası. O yüzden önerir miyim? Evet, öneririm. İkisini de hem okumanızı hem izlemenizi öneririm. Bir diğer uyarlamamız Julia Quinn'den Bridgerton dizisi. Bridgerton dizisini son zamanlarda muhtemelen görmüşsünüzdür. Sosyal medyada çok fazla editi yapılan, işte paylaşılan, şu anda aktif olarak devam ettiği için sık sık gördüğümüz bir seri ve bunun kitapları olduğunu bilmeyen çok fazla insan varmış. Ben bunu yeni öğrendim. Kitapları okumadım, diziyi izledim. Kitapları Epsilon Yayınlarından çevrilmiş bu arada. Set şeklinde de satılıyor. Set olarak da alabilirsiniz. Ayrı ayrı olarak da alabilirsiniz. Dediğim gibi kitapları okumadığım için o yönde bir yorum yapamayacağım ama diziyi izleyip bayağı sevmiştim ben. Bana çok güzel, böyle eğlenceli bir enerji vermişti ve keyifle izlemiştim.
İçerisinde işlenen romantik ilişkilerin detayları falan da çok güzeldi. Genel olarak karakterleri de sevmiştim. Bu yüzden kitapları okumanızı öneremiyorum kendim okumadığım için ama dizi izlemenizi önerebilirim. Gayet güzel. Devamı da yakında gelecek zaten. Sonrasında bir diğer uyarlamamız Jay Asher'dan Ölmek İçin on üç Sebep, yani thirteen Reasons Why. Normalde bu tek bir kitap. Dolayısıyla tek bir sezon olması gerekiyordu. Diziye uyarlandı bu arada. Ama dizi çok fazla tuttu. Aşırı tuttu. Dizi çok tutunca da ikinci sezonu çektiler. Üçüncü sezonu çektiler. Hatta galiba dördüncü sezon bile geldi. Ben dördü izlemedim. Yani dört sezon varsa son sezonu izlemedim. Üç sezon varsa yine son sezonu izlemedim. Kaç tane sezon izledim unuttum şu anda ama son sezonu izlemediğimden eminim. Çünkü artık karakterler ne yapacağını şaşırdı senaristler. Zaten kitap bitmiş. Kitabı uyarlamışsınız. Hala devam ediyordu. Ben dedim ki ben daha fazla izlemeyeceğim. Yeter bu kadar. Zaten kitabı bitirdiler. Kitap çok kısa bu arada. Çok rahat bir şekilde bitirebilirsiniz. Uyarlama olarak ben birinci sezonu aşırı beğenmiştim. Çok beğenmiştim. Bence ikinci sezon da iyiydi. Ama daha fazlasına gerek yoktu diye düşünüyorum. Ya kitaba da bir bakabilirsiniz. Diziye de bir bakabilirsiniz. Yine gençlik tarzında. Lise hayatı ve lise hayatında zorbalanmayı anlatan bir kitap ve dizi. O yüzden kendiniz bir karar verebilirsiniz. Dediğim gibi dört sezona gerek var mıydı? Bence yoktu. Bir diğer uyarlamamız Doğan Kitap'tan çıkan Margaret Atwood'un mini dizi uyarlaması Damızlık Kızın Öyküsü. Ben kitabı okudum, kitabı bayıldım, çok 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 sevdim ama diziyi izlemedim. Ama diziyi H B O yaptığı için iyi bir uyarlama olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen yani tahminen söylüyorum bunu. Muhtemelen iyi bir uyarlamadır. Bu yüzden bir şans vermenizi önerebilirim. Kitabı kesinlikle okuyun bu arada. Kitap çok iyiydi, çok sevmiştim. Onu kesinlikle öneririm. Okuduktan sonra belki seversiniz. Diziye de bir şans verirsiniz. Sonrasında yine çok fazla bilinmeyen bir uyarlama. O da The Hundred serisinin normalde kitaplarının olması. Türkçe'ye çevrildi. Go kitaptan çevrildi. Döneminde bayağı tuttu ama dizisi kurgusal açıdan sanırım daha güçlü bir şekilde yaratıldığı için kitaplardan daha fazla sevildi. Açıkçası benim de nadir olarak uyarlamayı daha fazla sevdiğim örneklerden bir tanesi. Kitaplarının hepsini okudum. üç tane kitap var zaten. Dizinin de son sezonu hariç hepsini izledim. Bence ilk sezonları daha iyiydi. Daha sonrasında yine hani uzatalım derken kurguyu birazcık bulamaç haline getirme olayları oldu. Ama ilk sezonlar iyiydi. Kitaptan da daha güçlü olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü çok fazla karakter, kurgu, kurgu detayı eklenmişti. Bu yüzden bence başarılı bir uyarlama. Ama yine kitaba ve yazarına, çünkü fikir oradan çıktığı için kıyamıyorum ve önce okumanızı sonra izlemenizi öneriyorum. Ben öyle yapmadım bu arada. Ben önce uyarlama olduğunu bilmiyordum. Bu yüzden önce diziyi izledim. Sonrasında kitap uyarlaması olduğunu öğrenip direkt olarak kitapları okudum. Ama şu anda istediğiniz sırayla yapabilirsiniz yani. Çünkü kitaplar çevrildi. Şimdi size yine çok güzel bir uyarlamayla geldim. O da Stephen King'den on bir yirmi iki altmış üç. Arkadaşlar mükemmel bir uyarlama. Ama bu sefer kitabını okumadım maalesef. Biliyorum birazcık ayıp ettim. Çünkü bir türlü o kitaba elim gitmedi. Ama mini dizisi var bu kitabın. Ve mini dizisi Allah'ım çok güzeldi. Mükemmel bir romantizm hikayesiydi. Oradaki İlişki, aralarındaki aşk, bayıldım. Her şeyle çok güzeldi. Gerçekten mini dizisi böyleyse kitabı nasıldır diye düşünüyorum ve kitabını sürekli olarak tamam okuyacağım, tamam okuyacağım, tamam okuyacağım diyorum ama bir türlü okuyamadım. Okuyacağım ama arkadaşlar, söz veriyorum okuyacağım. Sizden de hem okumanızı hem izlemenizi bence öneriyorum ya. Yani hiçbir şekilde pişman olacağınızı düşünmüyorum. Bence bir şans verin. Her ne kadar ben okumamış olsam da Stephen King yazdığı için şahsen ben güveniyorum. O yüzden de öneriyorum. Bir diğer uyarlamamız Lemony Snicket'tan, İnşallah doğru okumuşumdur bu arada, Talihsiz Serüvenler dizisi. Bunun böyle bayağı uzun bir kitap serisi var. O kitap serisini almak, okumak bana hiç nasip olmadı arkadaşlar. Maalesef kitaplarını hiç başlayamadım. Yıllardır istiyorum ama bir türlü o noktaya gelemiyorum. O yere gelemiyorum. Ama bunun bir dizi uyarlaması var. iki ya da üç sezon olması lazım ve ilk çıktığı zamanlarda diziyi izlemiştim. Sevmiştim. Hani çok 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 sevmemiştim ama sonuna kadar izleyebildiğim dizilerden bir tanesiydi. Bu yüzden yine bu videoyu eklemek istedim. Kitapları ya da dizi uyarlaması bilmiyorsanız belki siz bir şans vermek isterseniz diye. Bir diğer uyarlamamız Richard K. Morgan'dan Değiştirilmiş Karbon serisi. Bu da bir dizi uyarlandı arkadaşlar. Altered Carbon ismiyle uyarlandı. Dizi çok fazla tutmadı diye biliyorum. Ben dizide sıkıldım açıkçası. Diziyi yarım bıraktım ama kitabını okudum. Kitabı sevmiştim. Seriyi bitirmedim ama ilk kitap okuduğum dönemde beni bayağı bir sarmıştı. Bilim kurguya böyle o zamanlar çok fazla okumuyordum ama çok fazla okumamama ve aşina olmamama rağmen beni saran bir seriydi. Bu nedenle kitaplarına en azından bir şans vermenizi kesinlikle öneririm. Diziye de ondan sonra bir karar verebilirsiniz. Bir diğer uyarlamamız Liu Cixin'den. Böyle mi okunuyor gerçekten hiçbir fikrim yok bu arada. Üç Cisim Problemi. Bu sefer dizisini izlediğim ama kitabını okumadığım bir durum var ortada. Neden kitabını okumadım? Çünkü kitaplığımda olmasına rağmen, o zamanlar sanırım kitaplığımda vardı, elime atmamıştım o kitaba. Ve sonrasında dizi çıktığında ilk bölümünü bir izleyeyim, daha sonrasında kitabını okuyayım diye düşündüm. Sonrasında diziye başlamam ve bitirmem bir oldu gerçekten. Bir anda beni sardı, böyle aldı, vurdu, götürdü. Şu anda sadece birinci sezon çıkmış durumda. Devamı çıkacak mı bilmiyorum. İptal olmuş da olabilir çünkü biliyorsunuz böyle diziler çok fazla tutmadığında direkt iptal ediyorlar artık. Sonrasında ben kitabına da başladım. Kitabının üçte birini falan okudum ama sonrasında başka kitaplar girdi araya ve ben o kitabı unuttum. Peki önerir miyim? Bence öneririm ya. Çünkü yine bence iyi bir bilim kurgu uyarlamasıydı. Okuduğum konu da gayet iyi ele alınmıştı. Bu nedenle bir şans vermenizi öneririm. Bu arada az önce John Green'den bahsediyorduk ama listemdeki sırayı bozmamak için tekrardan bir eklemede bulunmadım. Ama John Green'in iki tane daha uyarlaması var arkadaşlar. Birisi Kağıttan Kentler. Kağıttan Kentler'in Paper Towns isimli bir film uyarlaması var. Bir diğeri de Alaska'nın Peşinde. Alaska'nın Peşinde de Looking for Alaska ismiyle bir mini dizi uyarlandı. Paper Towns'ı izledim. Güzeldi. Kitapla uyumluydu. Yani birebir gidiyordu. Zaten ben John Green'i dediğim gibi seviyorum. Bu yüzden uyarlamayı da genel olarak sevdim. Bu nedenle John Green'in bu üç tane kitabını okursanız üç uyarlamayı da izlemenizi öneririm. Dediğim gibi iki tane film var, bir tane mini dizi var zaten. O yüzden bunlara bir şans verebilirsiniz diye düşünüyorum. Ve John Green'in tüm kitapları için yine kadro seçimi bence bayağı başarılı. Bir sonraki uyarlamamız Göremediğimiz Tüm Işıklar. Yine son zamanlarda Türkçe'ye çevrilmiş ama sosyal medyada çok fazla görmediğim bir kitaptı. Arkadaşlar ben bu kitabı okudum ama sanırım size okuduğumu söylemedim. Çünkü bu kitabı yorumladığımı hiç hatırlamıyorum. Herhangi bir videoda geçirdiğimi de hatırlamıyorum. Muhtemelen ben bunu okuyup o ayın okuduklarım listesine eklemeyi unutup sonrasında okuduğumu unuttum ve size asla bahsetmedim. Böyle bir şey yaşanmış olabilir. Uyarlaması da bu arada dört tane bölümden oluşan bir mini dizi. Kitabı da sevdim, mini diziyi de sevdim. İkisi de çok aşırı derecede aksiyonlu değildi ama bence kurgusal olarak güzeldi. O yüzden ikisine de bir şans vermenizi önerebilirim. Bir sonraki uyarlamamız bir kitap değil de çizgi roman olarak geçiyor sanırım. Tam da emin olamadım. Yabancı yayınlarından çıkan Kalp Çarpıntısı arkadaşlar. Dört kitap diye hatırlıyorum. Bunun bir dizi uyarlaması var. Bu sefer dizi uyarlamasını sevdim ama yüzde yüz sevdim diyemem. Yani Kalp Çarpıntısı'nın romanları bana birazcık daha iyi hissettirmişti. Ama diziyi o kadar fazla sevemedim. Yine de belki bir bakarsınız. Ben önce kitapları okumanızı önereceğim. Daha sonrasında diziye bir şans verebilirsiniz. Ama benim için kitaplar daha yüksek seviyede yani. Uyarlama olarak çok çok fazla sevemedim. Bence kitapların enerjisini tam olarak yansıtmıyordu. Bu nedenle kitaplar her zaman bende ayrı olarak kalacak. Ve son zamanlarda çıkan bir uyarlamadan bahsedeceğim şimdi. Bu sefer kitabını okudum, filmini izlemedim ve filmini izlemeyi düşünmüyorum. Bu da Colleen Hoover'dan Bizimle Başladı, Bizimle Bitti. Kitabı zaten ilk başta bakın, ben bu kitabın pazarlanmasını beğenmedim. Kitabın pazarlamasından sonra yazarın çok fazla falsosu var. Yazarın falsolarından başka filmin pazarlaması da çok sıkıntılıydı. Yani oyuncular zaten birbiriyle kavgalı, bayağı bir kaos oldu, pazarlamasına sıkıntı çıktı, farklı şekilde pazarlandı. Kadına şiddeti eleştiren bir kitap bir anda romantik komediye döndü falan. Bu nedenle yani yazarı aşırı fazla sevmiyorum zaten. Kanalımda onunla ilgili bir video var. Belki daha detaylı bir bilgi isterseniz o videoya uçabilirsiniz. Kitabını çok fazla sevmiyorum. Pazarlanma konusunda filmin başarısız olduğunu düşünüyorum. Pazarlama olarak filmi izlemedim. Dediğim gibi içeriği bilmiyorum ama pazarlamasına sıkıntılar olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle filmi izlemeyeceğim. Ama belki siz izlemek istersiniz. Belki kitabı çok sevmişsinizdir. Bu yüzden bir film uyarlaması vardır ve ona bir şans vermek istiyorsunuzdur falan diye. Tabii ki de bu videoyu almak istedim. Tabii ki de sizin kararınız. Bu da benim <laughs> düşüncem. Benim için çok pozitif enerji veren, böyle çok evet bu kitabı önermeliyim tarzında ne kitap olduğu için ne de film olduğu için öneremiyorum. Ama bilginiz olsun diye videoya eklemek istedim. Bir diğer uyarlamamız benim çok sevdiğim yazarlardan birisi olan Taylor Jenkins Reid'den Daisy Jones and the Six. Türkçe'ye de böyle mi çevrildi? Evet, böyle çevrilmiş. Bu zaten grup ismi olduğu için muhtemelen direkt olarak Türkçe'ye böyle almışlar. Yabancı yayınlarından çıktı. Ben bu yazarı çok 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 seviyorum. Ama en sevdiğim kitaplarında yani ilk beşe bile girmez bu kitap. O yüzden mini dizi uyarlamasını ben izlemedim. Yine de yazarı çok sevdiğim için kitapları okumanızı kesinlikle öneririm. Benim kitaplar arasından favorim Evelyn Hugo'nun Yedi Kocası ve Evelyn Hugo'nun Yedi Kocası'nın bir filmi uyarlanmasını aşırı istiyorum. Umarım ileride bir zaman Doğru bir kadroyla, doğru bir zamanda uyarlanır. Gerçekten izlemeyi aşırı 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 isterim. Yine de dizi izlemek isterseniz belki haberiniz yoktur. Videoya koyayım dedim. Kitapları öneririm. Dizi izlemediğim için onun için bir şey söyleyemiyorum. Sıradaki uyarlamamız Jenny Han'dan Güzelleştiğim O Yaz. The Summer I Turned Pretty. Jenny Han, videonun başında bahsettiğim Sevdiğim Tüm Erkekleri serisinin yazarı. Dolayısıyla yazara aşinayım ama bu kitapları okumadım. Yine Pegasus Yayınlarından çıkan bir seri ve son zamanlarda kapaklarını değiştirip tekrardan satışa çıkardılar. Ben de yeni çıkan kitaplarını aldım. Normalde kitaplığımda yoktu. Hiç okumamıştım. Umarım kargom gelirse bir zaman kitaplarını kesinlikle okuyacağım. Kitapları okumadığım için diziyi de izlemedim. Ama yine videoya almak istedim. Eğer aranızda izleyenler varsa uyarlamanın güzel olup olmadığını belki aşağıya yazabilirsiniz. Dediğim gibi üç kitaplık bir seri. Dizisi kaç sezon artık bilmiyorum ama bir de dizi sezonumuz var. Sanırım devamı da gelecek diye biliyorum. Ay diğer bir çok sevdiğim adaptasyonlardan bir tanesi arkadaşlar. Holly Jackson'dan İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi bir diziye uyarlandı ve ben bu seriyi çok seviyorum. Bu yazarın dilini çok seviyorum. Bu nedenle dizi için de beklentilerim yüksekti ve dizi bunu karşıladı. Çünkü dizinin kadrosu çok iyiydi. Dolayısıyla hem kitapları okumanızı öneririm hem de dizi izlemenizi öneririm. Bence uyarlama olarak gayet başarılıydı. Zaten kitaplarını da seviyorum. Sürekli öneriyorum zaten. Maratonu da var bu arada eğer bakmak isterseniz. Sanırım en azından part bir için bu kadar kitap ve film ya da dizi uyarlaması yeterli diye düşünüyorum. Çünkü birazcık rahatsızım hala. Hala hastalığım geçmedi. O yüzden çok uzun süre boyunca konuşamıyorum. Muhtemelen video boyunca da sürekli kelimeleri yuvarladım arkadaşlar. Çünkü nefes alamıyorum bu arada. Lütfen kusura bakmayın video için. Umarım sizin için yararlı bir içerik olmuştur. Yararlı bir içerik oldu mu? Devamını çekeyim mi? Bu kitapları okudunuz mu? Filmleri izlediniz mi? Hangi uyarlamaları başarılı buluyorsunuz ya da başarısız buluyorsunuz? Ya da bu listeye ekleyecek uyarlamalarınız var mı? Lütfen bunların tüm cevaplarını aşağıda yorumlarda konuşalım. Dediğim gibi sizin yorumlarınızı okumak çok hoşuma gidiyor zaten. Özellikle video ile ilgili yorumlar olduğunda bayılıyorum onları okumaya. Bu yüzden tüm yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen aşağıya bir şeyler yazmayı üşenmeyin ve bir şeyler bırakın. Bunun haricinde lütfen beni Instagram, TikTok ve web hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. İçeride isim Adora Yağmur. Kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirim açarsanız da çok sevinirim. Her cuma, cumartesi, pazar yeni bir videoyla sizlerleyim. Benim kitaplarımı temin etmek isterseniz de aşağıdaki linklerden hepsine ulaşabilirsiniz. Ekstra linkler ve ekstra indirim koduyla beraber her şey aşağıda mevcut. Kitap bilgisi olarak da dört kitaplık bir seri olacak olan Wisteria serisinin birinci ve ikinci kitabı çıktı. Birinci kitap Varislerin Oyunu, ikinci kitap Acıların Hükümdarı, üçüncü kitap da çok yakında geliyor, İmparatorluğun Kılıcı. Üç kitaplık bir seri olacak olan Zirve serinin de birinci kitabı çıktı, Buzdan Kıvılcım. Hepsinin linkleri mevcut. O halde buraya kadar izlediyseniz çok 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 teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman kocaman çok seviyorum, çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.